Herkese selam, herkese merhabalar. Süreç içerisindeki personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu videomuzda Milli Saraylar İdaresi'ni ele almış olacağız. 46 kişilik bir personel alımı gerçekleştirilmiş olacaktır. Başvuru şartları nelerdir? KPSS taban puanı nedir? Bu konular hakkında bilgi verdikten sonra videomuzu sonlandırmış olacağım. Sizlerden ricam çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa ilgili videoları onlarla paylaşmanız olacaktır. Şimdiden destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. İlk olarak büro personeli alımı gerçekleştirilecektir. 10 kişilik bir alım yapılacak arkadaşlar. Puanımızın olması yeterli değil, sözlü sınavda gerçekleştirilmiş olacaktır. Peki hangi sınavların puanı geçerli dediğimiz zaman 2023 ve 2024 yılında gerçekleştirilen KPSS'de P3 puan türünde en az 60 puanınız varsa, 35 yaşını doldurmadıysanız, üniversitelerin siyasal bilgiler, kamu yönetimi, siyaset bilimi gibi bölümlerinden mezunsanız başvurunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu bölümler haricinde başvuru yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bu noktaya dikkat edin. Diğer bir branşımıza baktığımız zaman müze görevlisi alınacaktır. 2 kişilik bir alım yapılacak. Genel ekseriyetlerde alımlarda puanımız olacak. Ek olarak da sözlü sınav yapılacak. Aritmatik ortalamalar alınarak atamalar gerçekleştirilmiş olacaktır. 2023-2024 yılında gerçekleştirilen KPSS'de P3 puan türünde en az 60 puana sahip olmanız gerekiyor. 35 yaş şartı burada da karşımıza çıkmaktadır. Branşlara baktığımız zaman sanat tarihi, arkeoloji gibi bölümlerden mezun olmanız gerekecektir. Diğer bir ünvanımız koruma ve güvenlik görevlisi. Toplamda 30 kişilik bir alım gerçekleştirilecektir. Taban puanımız en az 60. Burada herhangi bir branş karşımıza çıkmıyor. Yani herhangi bir lisans bölümünden mezunsanız, silahlı güvenlik kimlik kartına sahipseniz ilgili ilana başvurunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Diğer bir branşımız mimar. Bir kişilik alım gerçekleştirilecektir. İlgili bölümden mezun olmam gerekiyor. Taban puanımız 60 olarak karşımıza çıkmakta. Mühendisliklere baktığımız zaman elektrik, inşaat, ziraat olarak karşımıza çıkmakta. Her bir branştan birer kişilik alım yapılmış olacaktır arkadaşlar. Taban puanımız 60. İlgili bölümden mezun olmamız gerekiyor. Başvurularımızı 16 Mart'a kadar GBK üzerinden gerçekleştirebiliriz. İlgili bölümden mezun olan ve çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa bu videoları onlarla paylaşabilirsiniz. Süreç içerisindeki güncel duyuruları yakından takip ediyorum. Gerekli noktalarda da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Umuyorum ki almış olduğunuz puanlarla atanır güzel haberlerinizi bizlerle paylaşırsınız. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.